Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bu haftaki videomda yeni mod ön cepheyi göstereceğim ve ön cephede beş maç tamamla, üç defa hayalet kasabaya ziyaret et olayını göstereceğim. Yeni mod Livik, Nusa ve Erangel'da var. Ön cephede beş defa savaş üçünde de yapılabiliyor. Yalnızca kasaba Erangel modunda oluyor. Size şimdi atlayıp göstereceğim onu. Erangel modunda birkaç daha değişiklikler var. Güzel şeyler gelmiş. Hepsi ön cephede. Onları tek tek göstereceğim size. Fazla zamanınızı almadan göstereceğim kısa kısa. Bu arada bana destek verir, kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim sizlere. Harita tam üstünden geçiyor. Gördüğünüz gibi haritada Stalber'de burası hayalet kasaba ve şu an tam uçağın geçtiği yer burası hayalet kasaba. Oraya atlayacağız. Görevimizi yapmış olacağız. Buraya atladıktan sonra size şunları da göstereceğim. Bir tanesine gideceğim. Nasıl olduğunu. Bir de şöyle beceri değiştir diye sekiz öge var. İşte araç çağırıyorsunuz. Sırt çantasını işaretlediğinizde silah değiştirebiliyorsunuz. A K M ise elinizdeki bulduğunuz silah, onu M dört yapabiliyorsunuz. Öyle bir özellik var. Hepsini göstereceğim şimdi. Burası tam olarak hayalet kasabanın olduğu yer. Buraya atladığımızda üç defa hayalet, zaten rengi de değişiyor bakın. Sanki alanda kalmışsınız gibi oluyor. Burada zaten ölmemenize imkan yok. Atlayıp öldüğünüzde bir defaya mahsus beş saniye içinde canlanıyorsunuz. Silah almadan biz de şimdi öleceğiz. Bakın altı saniye içinde canlanıyoruz. Burayı yaptık. Bu görev şu, şu an oldu. Bitti. Şimdi size diğerlerini göstereyim. Çok kısa. Hemen atlıyoruz. Bunları göstereceğim size ne olduğunu. Şuraya ineyim. Önce Size. Önce şu araç olayını göstereyim. Şuna basıyoruz. Açılırsa. Evet. Araç çağırma bu. Ateş eder gibi atıyoruz. Şimdi aracımız gelecek. Çok kısa bir sürede geliyor araç. Bakın. Atıldı. Yani yine gökyüzünden düşerken biraz zaman alıyor ama uçak hemen gelip bırakıyor. Evet, aracımız geldi. Şimdi yeni bir şey şuraya gösterelim size. Mumya'daki gibi loot yapabileceğiniz yerler burası da. Böyle bir yer. Buraya tabi tek kişi gelmek biraz her tarafı gezemeyebilirsin. Sandık falan var. Yani lootunuzu falan güzel yapabileceğiniz yer. Bence güzel olmuş. Diğerlerine göre güzel. Erangel baya baya zevkli geçer bu modda da. Oynamanızı tavsiye ederim. Bu mod da çok güzel. Dediğim gibi kaba, kasabaya atladığınızda, öldüğünüzde zaten bir can oluyor. Normal oyunda bu şekilde oynandığında tekrar canlanmıyorsunuz, ölüyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Fazla da uzatmak istemiyorum. Sıkmak da istemiyorum sizi. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yeniyim daha. Bin küsur abonem var. Desteğinize ihtiyacım var. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi oyunlar.